Hepiniz tekrardan hoş geldiniz gençler. Ben Emre ve bu videomuzda gene manyak bir videoda daha karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda gençler Warband'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız bu arada kanala abone olup benim başı videoda like atarsanız çok ama çok sevinirim. Hatırlarsanız gençler en son biz bunların Verçek şehrini almıştık. Bu arada bu şehir kuşatma altındaymış. Hemen buraya da bir uçalım. Bu arada bende kaç tane adam var dostlara, ben de bir ona bir bakıyorum. Nasılsınız bu arada? Umarım iyisinizdir. otuz iki tane şövalye var. Yeter de artar gençler zaten onların piyade sürüsü. Oo, zaten bana geliyorlar. Bana fokuslanmış durumdalar. Hatta gel, gelin lan bakalım. Gelin, el mi yaman bel mi yaman anası. yüz doksana kırk iki. Yeriz aslanlarım. Acemi macemi varsa dursun. Dizilim yakın dur diyoruz. Ve hızlı bir şekilde savaşa başlıyoruz. Bakın daha destur daha birinci dakika olmadı herhalde, savaşa girdik direkt. Gene bol aksiyonlu bir bölüm gibi olacak. Warband siz çok seviyorsunuz gençler. Kanalda e, Paint Tower Red gibi en uzun serilerden bir tanesi. Şu anda gerçekten güzel ilerliyoruz. on üç bölüm falan oldu. on dört mü bilmiyorum. Belki daha az da belki daha fazladır. E, bu arada nereden geliyorlar lan? Ben tam tersine gidiyorum herhalde. Oğlum bu arada bizimkileri ye yiyecek gibi duruyorlar. İnşallah fazla karambole gitmezler. Sıkıntı olmasın. E, Paint Town Red gibi nerede kalmıştık? Ya Paint Town Red gibi çok seviyorsunuz. E, uzun e, soluklu bir seri olması dileğiyle. Ben nereye gidiyorum bu arada anasını satayım ya? Şuradan gideceğim anasını satayım ya. Evet, ben buradan nereye gideceğim? Evet, hızlı bir şekilde gel bakayım Kralinho. Gel buraya. Tamamdır. Alamadım neyse de boş ver. Aldım saysın. Gel buraya. Ulan gene vuramadım. Beyler gelir misiniz? Artık birinizi öldürmek istiyorum. Gerçekten süper ilerliyoruz gençler. İki tane kale, bir tane şehir aldık on bölüm içerisinde. Ee, gerçekten bu güzel bir başarıdır. Veagir şövalyelerimize süper indiriyorlar bence. Tamamdır. Onu da bir ekstra not olarak geçmek istedim. Neden bilmiyorum. Çok cazip durdular. Bu arada harbi oyunun sesi çok mu fazla, bana mı öyle geliyor? Çok da etki etmiyor da oyunun kendi sesi bence çok fazla etki ediyor. Çünkü benim sesime bastırma gibi bir durumu söz konusu olabilir. Evet, şimdi hızlı bir şey şöyle mikrofona da ağzımı sokayım şöyle. Evet. Bu arada çok iyi alıyoruz. Gerçekten güzel alıyoruz. Nerede? Tam önümüzde. Tam şurada doğdular herhalde. Nerede doğdunuz lan? Ananı satayım. Dur dur dur. Karambole gitmeyin beyler. Aha bir tanesi gitti zaten. Gel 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 gel. Hop şöyle. Oğlum biraz fazla bayıl bayıltmaya başladı adamları. Öldürmemek suretiyle bayıltabilirsiniz. Sıkıntı isterse otuzu, otuzu bayılsın. Yeter ki ölmesinler. Birazcık adamları temizleyeceğim ki o şehre e, saldırma eğiliminde bulunmaktan kaçınsınlar. Çünkü ad-, fazla adamlarına güvenip saldırıyorlar şehrimize. E, ondan dolayı uy uy güzel güzel yirmi bir seviye olduk gençler. Oyunda bu arada altmış üç seviyeye kadar ilerleyebiliyoruz. Hedefimiz altmış üç seviye yapmak. Biraz tabii zor görürüz onu. Bu, e, e, çok fazla experience kasmamız gerekiyor. Tamamdır. Şunu alırım bu arada. Tek de alırım. Alamadım. Püh, anasını satayım ya. Şunu tek de alırım. Gel buraya dayımın oğlu. Gel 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 gel. Hop alamadım. Hop. Tamamdır. Sen gel dayımın oğlu. Hop süpersin. Tamamdır. Sen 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 hop çok iyisin. Hop vuramadım. Hop gel bakayım. Vuramadım. Hop gel buraya, vuramadım. <laughs> Hey ulan kolsuz muyum neyim lan? Hop tamam.
Şöyle vurdum. Şöyle vurdum. Oo, oo beyler beyler karambole gitmeyin rica ediyorum. Beyler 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 beyler. Oğlum bir anda fazla doldur. Evet, bir tane şövalyemizi kaybettik orada. Sıçtık sıçtık beyler, sıçtık beyler. Şövalyemiz öldü. Şövalyemiz öldü. Beyler bir saniye, bizim adamları karambole alıyorsunuz ama bak ayıp oluyor. Vallahi billahi ayıp oluyor. Şöyle aldım. Gel buraya. Bu arada kaç kişi öldürdük? yüz yirmi yedi kişi öldürdük. Yeter de artar ya. Ben geri çekiliyorum gençler. Tamamdır. Geri çekildik. Hatta yüz otuz iki de. Oo bir dakika, yanlışa basmayalım. Tamamdır. Gayet güzel gençler. Umarım tekrar yaşanmaz. Tamam. Bir dakika. Sen bana tekrar geliyorsun ama biraz yürek yemiş gibi. Bir dakika. Oğlum buraya kim saldırıyor? Şu, şu an bir saniye. Berçek şehrinde kaç adam var lan? Oğlum doksan beş tane adam var. Sen kafayı falan mı yedin lan? Alabileceğini düşünüyor herhalde. Anlamadım ki. Bir dakika. Dur karakter. Ee, karizma. Karizma değil. Karizma değil. Zeka verelim. Zekadan neye gidiyoruz gençler? Envanter yönetimine gidelim birazcık. Envanterden asker masker yön bulalım. Biraz da hızımızı arttıralım haritada. Gel bakalım dayımın oğlu, sen kimsin lan? Gel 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 gel. Seninle görüşmek üzere. Bize katılmak istemedi. Tamam, sağlık olsun. Bu hala dizilim yakındır. Piyadeler siz de şurada kalın. Piyadeler çok da önemli bir unsur değilsiniz bu savaş için. Hızlı bir şekilde saldıracağız ve işlerini bitireceğiz. Haydi aslanlarım benim. Ya, asaletinize kurban. Bu bölümde gençler bir iki tane daha kalelerini almayı düşünüyorum. Çünkü Nord Krallığı'nı ne kadar zayıflatırsak o kadar bizim için iyi bir sonuç elde ederiz. Ve bizde de barış anlaşması imzalamak zorunda kalırlar. Yani şahsen ben öyle düşünüyorum. Evet, hızlısından saldırın gençler. Zaten adamları pek de gelişmiş adamlar olduğu söylenemez. Şöyle bir saniye. Aha, en arkadan zaten kendisi geliyor Kralinho'nun. Gel buraya, gel buraya. Oğlum onu bana salın. Gel buraya. Gel buraya bakayım Kralinho. Gel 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 gel. Aha, karambole gitti zaten o da. Öldü herhalde, bilmiyorum. Evet, bu arada gitti. Gel, tamam, güzel. Bunları da alalım gençler, bizim piyadelerin oraya doğru ilerlemeden. Zaten ilerleyemezler de. Piyadeleri hatta şöyle on adım gerile, on adım gerile, on adım gerile diye üç tane öne talimat verelim ki otuz adım geri gitsin. Gel buraya genç kardeşim. Kaçmak yok. Savaştan nerede, nerede kaçıldı? Gerçi önceki elde ben kaçtım da çaktırmayın. Tamamdır. Gayet güzel. Şunu da aldık şöyle. Gel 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 gel. Hop tamamdır. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi avlıyorum. Çok iyi. Böyle avını bekleyen kart. Oo, atım sıfır zarar gördü. Tamam. Atımı matımı da değiştirmem lazım aslında. Atımı güç müç de basabilirdim de. Çok da önemli değil. Zeka odaklı gidelim. Ondan sonra bir iki tane daha seviye atladım. Bu sefer güçe basarız. Ee, tamamdır. Gayet güzel. Şöyle vurduk. Kaç kişi kaldılar bu arada beyler? Beni uğraştırmazsanız sevinirim. on kişi kalmış. Onları temizleyelim, temizleyebilir misiniz lütfen? Hiç elimi sürmek istemiyorum da. Elimi kana bulamak istemiyorum fazla. Kaç kişi kaldı? beş kişi kaldı. Süpersiniz. Kanka sen bana yarım saattir niye çarpıp çarpıp duruyorsun? Yolunu falan mı kaybettin? Tamam, karambol almışlar. Şöyle ben... Oy! Oo, gördünüz mü hareketi? Hareketi kesiyorsun. Tamamdır. Bir dakika, adam nerede lan? Aha burada. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Kafayı falan mı yediniz? Şöyle vursanıza şunu. Tamam, bitti mi? Bitti. Güzel.
Şimdi piyadeler ne alemde? Aha bak bizim <laughs> oğlum gerile <laughs> salaklar orada duruyor. Tamamdır. Gayet güzel. Kont Gundur'da aldık. Nortacımız pek de bir para etmez ama gene de alalım, ne olur. kırk altıya kadar olanları alalım. Gene bir para ede-, ederiz. üç paramız varmış bu arada. Çok temiz. Tamamdır. Nortacımızın yayası yaptık. North yayası yaptık. Şuradan pazar erzak tüccarı geldik. Bunları satıyoruz kendi erzak tüccarımıza bizzat. Tamam. Biraz para lazım. Kusura bakmayın, kendi şehrimde satıyorum ama yapabilecek bir şey değil. Yapabilecek bir şey değil. Ana gidiyorum. Bir köle tüccarı, möleke tüccarı var mıdır? Yok. Birliklerin bir kısmı North yayası. Bunun hepsini buraya veriyorum. Tamamdır. Gayet güzel. Şuradan gençler bu arada Kilet ile e, sana toprak sahibi Rovar köyünü sana verdim. Marnet sana bir toprak sahibi olmak. Odesan köyünü de Marnet'e vermiş bulunuyorum. İki tane daha derebeyimiz oldu. Hatta şöyle gösterelim gençler. E, Koca Kral bir, iki, dört, beş tane gençler şeyimiz var. Lordumuz var. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Ne yapmamız gerek? Oo, oo, kim geldi lan? Bu ne oğlum? seksen, aa, köye saldırırken denk düştü galiba. Öyle mi oldu? Ya aga manyak mısınız ya? Piyadeler siz şurada durun. Süvarilerle halledeceğimizi saldırın lan anasını. Süvari yok ki zaten. Full çiftçi vardı. Tamamdır. Çal, saldırın lan. Köylü milletin efendisidir. Köyünüzü koruyun lan. Şöyle. Gel bakayım, gel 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 gel. Haydi köylüler. Haydi aslan köylüler. Alırsınız köylüler. <laughs> Fazla saldırmayın. Az saldırın, öz saldırın. Piyadeler hücum yapıyor musunuz? Bir dakika, attan ineceğim lan. Artık yeter lan. Yeter lan. Gelin lan, bir kere de piyade yeteneklerimi konuşturayım. Evet, bok gibiymiş bu arada. Çaktırmayın. Şöyle. Bir dakika beyler. Kaç kişi dalıyorsunuz? Ah çift. Ulan köylüler. Ulan köylüler. Ulan, ulan halletsenize şunu. Ulan ben mi vurayım illa? Gel buraya. Tamamdır. Hop. Şöyle bir dakika, ben kılıca geçebilir miyim? Tamamdır. Güzel. Hop. Tek elli kılıcımız vardı. Hop. Köylümüze laf mı atıyorsun? Hayırdır zındık. Hop. Hop. Hadi. Hadi. Tamamdır. Gayet güzel aldık. İlerliyoruz. Köylü milletin efendisidir. Haydi aslanlar. Buraya gel. Hop. Hop. Tamamdır. Ulan bak bak gene köylüyü indirdi. Hop. Tamamdır. Gel buraya. Hop. Hop. Şöyle tertemiz hallettik burada. Gel bakayım kral iniyor. Tamamdır. Onu da hallet, onu da hallettiler. Ve temizledik. seksen sekiz adam ne ara öldü lan? Ha, kırk dokuz adammış. Tamamdır. Gayet güzel. E, savaşmakta serbest. Ne diyorum lan ben? Neyse arkadaşlar, devam edelim. Şimdi tekrardan Svayda topraklarına ilerlemek istiyorum. İnşallah bir Nord ay ananı satayım. yüz yirmi dokuz adamı var. Tamam, sıkıntı değil. Süvariler dizilim yakın dur. Çok da önemli değil. Hatta dur süvariler, siz bir beni izleyin. Arkalayacağız o şerefsizleri. Bize karışmanın bedelini ağır ödeyecekler. Ağır ödeteceğim onlara. İzleyin ve görün sadece. Şuradan gelin gençler. Gel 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 gel. Hiç öyle arkana arkana bakmana gerek yok. Arkalayacağız. Bizzat arkalayacağız.
Oradalar. Tamam. Güzel. Oradan ağrı ilerliyorlar. O sıkmaya başladılar bu arada okları. Nasıl, bu nasıl bir arkalama taktiği? Önümüze doğru geliyorlar. Saldırın lan. Saldırın anasını satayım. Açık alan zaten. Sıçarız ağzına. Gel buraya. Hop. Tamamdır. Saldır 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 saldır. Direkt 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 direkt. Şöyle. Bir dakika. Gel bakayım. Gel. Hop. Vuramadım. Hop. Ananı satayım. Yavaş olun beyler. Yavaş olun. Ciğerimi söktünüz. Şöyle şöyle gel gel gel. Oğlum bir dakika, benim kalkanıma kim mızrak sokmuş lan? Oğlum şuna bak. <laughs> Şuna bak, birisi mızrak sokmuş benim kalkana. Tamamdır. Çok iyi. Şu baltayı alayım ama balta daha iyi iş görüyor. Duvarı bir şeyinde. Şöyle. Tamamdır. Şöyle. Yani diyorum arkadaşlar, boşuna demiyorum yani daha iş görüyor diye. Şöyle. Tamamdır. Sana da vurdum. Gel buraya, gel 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 gel. Ya artık sizi parçalamaktan sıkıldım yani. Ee, bir sürü lord saldırıyor bana. Yeter artık, yeter. Yeter diyorum, yeter. Tamamdır. Başka. Beyler kırk adamını öldürdünüz. elli adamını öldürdükten sonra geri çekileceğim. Fazla da çünkü kasmaya gerek yok zaten. Geri çekileceğini varsayıyorum. Ee, gözdağı vermişizdir diye ümit ediyorum. Svadya'dan çünkü şo sova, e, konuşamadım. Şövalye birlik toplamam gerekiyor. Evet, elli tane adamdan öldürdük. Hemen geri çekiliyorum. Tamamdır. Devam et. Ayrıl. Bir dakika. Nerede adam? Hala ısrarla beni takip ediyor yani. Bak o kadar adam öldü anasını satayım. Ananı, pardon, özür diliyorum. Sana az daha küfür edecek. Tamamdır. Şöyle şuradan ağrı ilerliyorum gençler. İlerle ilerle. Dostlar köyüne doğru gidelim. Ve şöyle tamamdır. Bir tane aldık. Sık sağlık sık sağ ananı konuşamadım lan. Sağlık olsun diyecektim. Uskur köyüne doğru. Uskur. Svadyalı acemimizi aldık. İlerliyoruz. Yalibe köyüne doğru. Ee, Nord Kral evet. Kabul etsek mi etmesek mi? Edelim Veygirlere dalalım. Gel bakalım. Tamamdır. Yönetme hakkı kazandık. Ve bu sefer şimdi e, ordumuzu tam toplayacağız ve Veygirlere saldıracağız gençler. Bu sefer de biraz Veygirler bizden korksun. Oha, bu arada Uksal şehrini Rodoklar almış lan. Onu satayım. Çok sıkıntılı bir yere almışlar he. Hadi ne oluyor sana? Bir Dihrimi kaybettiler, bir Uksal'ı kaybetmişler. Sıkıntı büyük beyler. Kendinize gelin ha. Tamamdır. Hemen gençler buradan yedi askerimizi alıp, bu arada gelişimler geliyor mu? Geliyor, gelmez olur mu? Hemen Cihide köyüne doğru. Buradan gençler Tahlerbah köyüne. Biraz asker toplayacağım. doksan yirmi tane daha asker kapasitem var. Hızlı bir şekilde şu köylerden de alayım. Tamamdır, aldım. Bulunuz köyüne ilerliyorum. Tamamdır. Buraya da geldim. Şuradan Iyındah köyüne doğru ilerliyorum. Tamamdır. Geldim. Şuradan Yaragar köyüne hedef aldım. Oraya da hızlı bir şekilde uçuyorum. Uç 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 uç.
Çok iyisin, çok iyisin. Şurada tekrardan Nomar köyüne gideyim. Tekrardan asker toplayabiliyor muyum kardeşim? Toplayamıyorum. Sağlık olsun. Canın sağ olsun. Vadelimizin hepsini yap. Burglen köyüne tekrar gideyim. Asker alabiliyor muyum bu arada? Bakayım. Yo, daha kapasite var. Tamam. Dostlar köyüne tekrar gideceğim. Bakalım asker alabiliyor muyum? Güzel, alabiliyorum. Tadeşmeş köyüne doğru ilerliyorum. İlerledim. Tamamdır. Buradan Amere köyüne doğru ilerliyorum. Bilmiyorum şu an daha kaç oldu askerim ama ee, alabiliyor muyum? doksan bir. Son bir tane alabiliyorum. Uskuru köyüne gidelim o zaman. Uskuru köyüne bir tane askeri. Ee, kendi bölgemize çekilelim. Veagir Krallığı'na savaş açacağız hızlı. Tamamdır. Şöyle bir dakika, bir tane köylülerini bulayım. Ee, savaşı açacağım direkt. Çok da kasmayacağım. Gel bakayım. Aa, iki bin dokuz. Oo güzel, artıdayız lan. Gerçek şehrinden gelen vergiler. Güzel. Güzel, çok iyi oldu bu. Çok iyi oldu bu. Tamamdır. Hatta direkt bir tane krala da ölmek, e, teslim ol, ölmek mi ölmek bir şey de diyebiliriz. Altı adamı var. Direkt bunu hedef alabiliriz mesela. Gel bakayım kanka. Gel. E, tamamdır. Seri savaşmaya hazırlan deyip kaçıyoruz gençler. Evet. Kocaer Krallığı ve veagir Krallığı'na savaş. Güzel. Ya ben savaşta olmak istiyorum sü- sürekli yani. Elimde olan bir şey. Hatta Jehirbe Kalesi'ne direkt ne yapalım? Kuşatma Kulesi diyor. Kuşatma Kulesi olanlara saldırmıyorum. Şuradan direkt e, Buluga Kalesi'ni biz aldık zaten. E, Rivaçek şehrine bir saldırı eyleminde bulunsak mı? Ne diyorsunuz? Bence bulunabilir. Bulun, bence bulunmamız lazım. Albuk Kalesi'ne o zaman oklarımızı alıyorum. Bir dakika. Albuk Kalesi'ne değil mi bizim oklar? Arbeletçi. Bir saniye, nasıl yapalım? Tamam. Süvari yaptık. Bir dakika. Svadyalı'yı bırak. Svadyalı milis. Acemi'yi bırak. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Ee, yirmi yedi oldu. Svadyalı milis bırak. Al. Bakıyorum. Şehirden ayrıl. Berçek şehrine doğru ilerliyorum gençler. İlerle. Birliklerin bir kısmı buraya yerleştir. Okçular vardı burada. Tamamdır. Ee, Svadyalı keskin iş. Tamamdır. Çok. Arbeletçileri ver biraz. Al. Kıdemli Nord okçu keskin iş. Bakıyorum. Başka da var mı? Yok. Beygir şövalyesini al bir tane dümen. Tamamdır. Bir dakika dur. Şehirden ayrıl. Dur, soldan ağrı ilerleyeceğim gençler. İlerleyelim. Tamamdır. Sıkıntı yok. Yaksın, yağmalasın, parçalasın. Oo. Ha tamam, bunlar bizim Krelinyolarmış ya. Diyorum hemen saldırmaya. O o e e ananı nikah yani kanka. Kanka evet seni ne kaleye saldırmayacaklar değil mi? Saldırırım. Sıçayım. E, sıçtık beyler. Beyler sıçtık. Buluga Kalesi'ne mi gidiyorlar? Yok, köyü yağmalıyorlar herhalde. Bilmiyorum. İnşallah köy yağmalıyorsunuz beyler. İsmirala Kalesi'ne ben de alıyorum o zaman. Hadi bakayım. Dur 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 dur.
Tamam, sıkıntı yok. Onlar köy yağmalıyor galiba. Gel lan Ismira Kalesi. Aha, dalabiliyorum. Gel bakayım. Gel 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 gel. Ismira Kalesi'ne dalalım hemen gençler. Ee, bu sefer de Veygirlilere parçalayalım. Oy, bu arada birisi geliyordu. Aha. Aha, Hisar'dan dışarı fırladı. Okçular burada durun. Saldıracağız. Sıkın okçular. Sıkın sıkın sıkın. Okçu yok mu anasını satayım? Sıksanız he. Tamamdır. Güzel güzel güzel. Gelin beyler. Gençler kayıpsız halledelim. Ee, kaleye rahat girelim. Tamamdır, güzel. Şöyle. Şöyle gel bakayım. Oy çok iyi dojladım. Hop. Oy çok iyi dojladım. O oy çok iyi dojladım. Uf uf uf. Hop uf uf uf. Şöyle. Gelin bakayım. Aynen aynen bana fokuslanın beyler. Okçular da indirsin o sırada. Tamam, çok iyi. Hop şöyle. Full, full savunma yapacağım. Gel bakayım. Süper. Hop süpersin. Ananı satayım. Lan seni var ya, o baltayı al götüne sok. Tamam mı? O ölmüyor da lan. Dangala bak. Beyler siz saldırmayın. Ben saldırıyorum zaten. Neyin tribindesiniz? Önünüzdeki adamlara sıkın siz. Şöyle tamamdır. Sık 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 sık. Güzel güzel, kayıp vermedik lan. Tamam, seksen adamını e, kafadan zaten hallettik. Süper oldu bu. Evet, hızlı bir şekilde şövalyelerimizle birlikte rahat bir galibiyet aldık. Ee, evet. Hadi beyler, halleder misiniz artık? Tamamdır. Teşekkür ediyorum hallettiğiniz için. Hemen çıkış tabağa bastım. Buradan saldırıyı bizzat yönet diyorum. Ee, okçularıma da bu konumda kal diyorum. Ee, yakın dur. Süvarilerime dizerim yakın dur. Piyadelerime yakın dur. Aynı o e, okçularım bu konumda kalsa olur ya. Zaten tam gördükleri yer. Ben de buradan sıkarım. Zaten sıkmaya da başladılar. Gayet güzel. Bir dakika. Kılıcı ben elime alamıyor muyum? Tamam. İlerleyelim beyler. Şövalyelerimizle birlikte otuz tane şövalye ile konuşamıyorum lan. Fark ettiniz mi? Şu, şu, şu dedim az önce. Sıkmaya devam gençler. Hatta dizilim on adım öne çıkabilir misiniz? Çıkın çıkın çıkın. Olmaz. Sıkıntı olmaz. Oy oy nasıl sıkmışlar bak, görüyor musun? Bak orada adamı. Beyler hadi bakalım. Saldırın beyler. Parçalayın beyler. Aslanlarım benim. Hadi lan kaleye alacağız lan. Kaleye alacağız. Haydi beyler. Haydi Krelinyolar. Bundan okçular siz de sıkın. Maşallah arbeletçi keskin hallediyorlar. Birisi e, bazı Krelinyolar burada düşmüşler. Sağlık olsun. Gebermenize bakıyorum ama. Çok da önemli değil. Kalede üç yüz adam vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bir tane şövalye kaybımız oldu. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Sıkıntı değil, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Okları sıkmaya devam edin. Bu arada bu kaleyi zaten geri vereceğiz galiba ama önemli olan zaten kaledeki adamlarını halletmek. Yani muharebedeki adamları zaten biz şövalyelerle birlikte e, hallederiz. Çünkü e, Nordlardan daha iyi konumda değil bunlar. Yani veagir, Veagir'in asker dediğim gibi en zayıf askerler bana göre. Veagir yayasıdır. Veagir kıdemlisi falan filan. Nord kıdemlisine falan. Ben öyle düşünüyorum.
Evet, hızlı bir şekilde şöyle girdik içeri. Evet, hızlısı şöyle girdik. Şunları. Oo, bir dakika, oyun takıldı lan, ne oluyor? Tamamdır. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Çok iyi. Şöyle. Bir dakika. Haydi aslanım, biz halledeceğiz bunları. Haydi aslan parçası. Haydi aslan parçası. Haydi aslan parçası. Saldır aslan parçası. <laughs> Saldır aslan parçası. Bir dakika, okçuları buraya çekeyim mi? Kim anasını satayım, ne olacak lan? Gelin okçular, buraya gelin. Haydi aslan okçular. Direkt kimse şöyle, tamamdır. İlerliyoruz beyler. İlerleyin ilerleyin ilerleyin. Bak ok sıkıyor elemanlar. Hop hop. Beyler bu sende. Hop. Beyler kılıçlarınızı çıkartın ha. Şöyle. Ha, şöyle er meydanına gelin beyler. Şöyle. Tamam. Şöyle. Şöyle. Hop gel buraya. Tamamdır. Çok iyi. Oo, oo, adamlar geldi. Adamlar geldi beyler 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 beyler. Şuraya, şu, şöylemesine gel. Şöylemesine gel. Ok sıkmaya da devam edin bir yandan beyler. Atış serbest. Mal gibi bakmayın. Dizilim. Ee, dizilim. Ee, manevra. Dizilim. Dağıl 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 dağıl. Tamamdır. Aha gelenler var. Gelenler var. Planlar işlediğimiz gibi gitmedi beyler. <laughs> Ananı satayım. Lan beyler saldırın. Saldırın aslan parçaları. Bu arada ben buradan düşersem ne olur? Bir bok olmaz herhalde. Tamamdır. Çok iyi ilerliyoruz şu anda gençler. yüz sekiz tane adamlarını öldürdük zaten. Kafadan iki yüz adamları kaldı. Gerçi kalede de yetmiş tane adamlarını öldürdük. Lan, tamam. Buraya atlıyorum anasını. Çok da kasmayacağım. Buradan yukarı çıkış var mı ama? Yukarı çıkış yok galiba. Sıçtık herhalde. Bakıyorum. Beyler yapmayın. Ya ananı satayım. Sıkmayın. Bokunuzu yiyeyim abi. Bokunuzu yiyeyim. Ben burada kaldım arkadaşlar. Evet. Ben bu sırada gençler biraz telefonumla oyun oynayacağım. Şaka yapıyorum bu arada. Tamamdır. Evet. Korkanın çocuğu olmaz. Gelin lan zırtolar. Ama bir, bir dakika. Sakin olur. Bak. Ananı yüreğin tövbe station. Dur. Aha lan bug buldum. Dur buradan gideceğim. Aha. Merhaba. Bak o. Nasıl sıkıyor bak. Merhaba. Aha. Merhaba. Merhaba. Ne yapıyorsunuz beyler? Halinizi hatır... Baba baba. Beyler durun. Oğlum şuradan gelen adam yok mu? Selamünaleyküm. Ha. Beyler bana gelmeyin lan. Gelmeyin lan. Seveyim he. Tamam. Şu arkadaşlar okçulara da hücum emri verdim artık. Oğlum bende kalkan yok ama ya. Öleceğim he. Bak kalkanım kırıldı ya. Ha. Lan. Aa! Pardon. Dur. Diyorum.
Selamünaleyküm. Beyler. Lan olan göt gibi kaldık burada ya. Dur şuradan çıkacağım. Dur dur. Şuradan yukarı çıkacağım direkt. Beyler sıkmayın. Sıkmayın. Ananı sıkma lan. Sıkma. Sıkma. Aa kalkan al. Hop hop. Sıkın lan. Ha sık lan. Sık lan. Sık lan. Sık lan. Sık lan. Sık lan. Yürü git. Tamam, güzel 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 kurtulduk. Tamamdır. Gel lan buraya. Arkalayacağım hepsini. Hop. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hadi. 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 Hop bir dakika. Sakin ol. Tamam. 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 Bir dakika beyler, ben arkalıyorum. Biraz şerefsizlik yapıyorum ama kusura bakmayın gençler. Hakkınızı helal edin. Onunu satayım. Onlar da beni arkaladı. Çok iyisin. Ha, bir dakika öleceğim. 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 Ok sıkmazsanız çok çok. Bu ne oğlum? Çapulcu var lan. Lavuk taş atıyor bana nasıl. Güzel. Bizim adamlar soldan yardırıyor. Ben de soldan iniyorum şöyle. Selamünaleyküm. Canım çok az, ölmemem lazım. Dikkat etmem gerekiyor. Tamamdır. Beyler şöyle. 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 Tekrardan kalkanı çektim. Tamam çok iyisin. Şöyle. Şöyle. Sen gel buraya. Hop. Hop. Yat oraya. Duvarın içine gir kanka. Beyler arkalıyoruz. O kaleye aldık lan. Güzel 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 güzel. Ha, beklemiyordum. Güzel güzel aldık. Güzel aldık. Güzel aldık. Süper aldık. Çok temiz aldık. Hemen şöyle şuradan yukarı çıktım. İlerliyoruz beyler. Sıvadıyı kesin. Tamam, sıkıntı, sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Saldırın beyler. Kaç kişi kaldı? otuz kişi kalmışlar. Ulan o kadar küçük alanda otuz kişi mi var lan? Helal olsun. Dur kanka ben şuraya çıkıyorum. Tamamdır. Ben buradan izleyeceğim adamların ölüşünü. Şöyle hatta bir zoom yapayım beyler size. Siz de izleyin. Uf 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 ne kadar güzel. Ulan adamın <laughs> Bir dakika, düşüş nerede? Adam nereye gitti lan? Ananı, ananı satayım. Aha burada kaldık. Sıçtık beyler. Bir dakika beyler, izlemeye geliyorum tekrardan. Durar mısınız? Adamları fazla öldürmeyin rica ediyorum. Geliyorum. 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 Avya'yı aldım lan. Gel buraya gel. Avya'yı aha zaten kazandık herhalde. Bağırma seslerini duyuyorum. Evet gayet güzel. Gayet güzel. Süper oldu. Ee, zaten e, kaybettiğimiz adamların az bir şeyini geri aldık diye ümit ediyorum. Şöyle aldık. Kervan muhafızı alalım. Kervan başı e, beş dinar. Köylü kadın. Gözcü. Gözcü alalım. Yağmacı alalım. Yağmacı var. Çapulcu mapulcu derken zaten bunlar çok da önemli değil. Veagir acemisini aldım. E, çapulcuyu aldım. Tamamdır. Bu arada balık malık filan bitmiş. Şöyle yapacağım. Kale full mü lan? Okey. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Şöyle koyalım direkt ya. Direkt böyle koyalım artık.
Şöyle mesela alıyorum. Hızlı bir şekilde. Tamamdır. Bunları da alalım gençler. elliye kadar alalım. elliye kadar para eder. Şunları da geri dön dedik. Ve e, Lord Olaf'a veriyorum gençler burayı. Oğlum bir dakika. Eksi yirmi dokuzdan oğlum bu Olaf'la ilişkimiz böyle bok gibi lan. Vadeli keskin iş şövalye yaptık. Gayet güzel. Bu arada burada kırk üç var. Boyar sürdü. Kanka sen bana Kral Yoreklek hakkında ne? Tamam, çok kötü şeyler düşünüyorsun. Gel bakayım seni hemen bir halledeyim ben. Ama bunun da birlikleri atlı olması lazım. Boyar Surdun çünkü Kergit askeri. Kergit e, Lord'u diye biliyorum. Yanlış hatırlıyorsam. E, telafi edin gençler. E, süvari birlik olmasına rağmen savunma yapacağını zannetmiyorum. Galiba ordusunu kaybetip veagir askerleri almış büyük ihtimalle. Öyle olması lazım. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Evet öyle de olmuşsa. Baksana kendisi Kergit asker şeyi. Öyle. Çok iyi. Çok temiz hallediyoruz. Şöyle. Gel kanka. Hop. Bir dakika vuramadım. Hop şöyle U dönüş yaptım. Tamamdır. Tamamdır. Güzel aldım. Gayet güzel. E, yavaştan da bölümümüzün sonuna gelelim ya arkadaşlar. Bu bölümümüz, bu savaşımızda. Son savaşımız olsun. Bir tane kale de almış olduk bu bölümde. Es geçmedik bu bölümde. Her bölümde artık bir kale almayı hedefliyorum diye düşünüyorum. Şöyle geldik. Tamamdır. Şöyle tamam, süper süper süper. Sen de gel. Gel Kralinho. Gel buraya. Okçular Allah'ınıza kurban. Sıkmaya devam edin. Sıkın aslanlarım benim. Sıkın sık sık. Gel buraya gel gel gel. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Tamamdır. Güzel. Güzel hallettik. Tertemiz hallettik. Aga bu bir dakika. Bu adam veagir ama Nord okçusu, Nord adamları filan var. Ne alaka oğlum? Adam önce Kergit Nord, önce Kergit'ten Nord, sonra Nord'dan veagir yapmış herhalde. Tamam. Güzel bir kariyer. Tamamdır. Alamıyorum. Öyle değil. Tamamdır. Gayet güzel. Neyse arkadaşlar, yavaştan da bir bölümümüzün daha sonuna gelelim. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Farklı oyunlarda, farklı videolarımda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.